İl Özel İdaresi olarak şu anda anlık olarak 4 ilçemizde, merkez ilçe Dibekli köyündeyiz. Durağan, Boyabat, Türkeli'nde İl Özel İdaresi ekiplerimiz, asfalt ekibimiz asfalt dökümüne başladılar. Sezonumuzu açtık. Toplam bu yıl Cumhurbaşkanımızın talimatları ve direktifleri doğrultusunda her ile gelen KÖDES ödeneğine benzer şekilde Sinop Özel İdaresi'ne de bu yıl 171 milyon ödenek ayrıldı. Bu 171 milyonun 71 milyonunu burada şu anda görüldüğü gibi yol hizmetlerine tahsis ettik. Şu anda bu çalışmalarımızı güçlü bir şekilde özel idarenin bütün gücüyle süresi içerisinde iklim koşullarının el verdiği mevsime kadar yoğun bir şekilde planladığımız toplam 110 kilometrelik yolumuzu asfaltlayacağız. Burada temel amacımız tabii ki trafik güvenliğini ve trafik konforunu sağlamak. Biz istiyoruz ki şehirler arası yollarda olduğu gibi veya il merkezlerinde olduğu gibi kırsalımızın yol kalitesi de gerekli konfora sahip olsunlar. Bu amaçla gayretimiz var. Burada trafik güvenliğini sağlamak amaçlı gerek tehlikeli yerlerde bariyerleri oluşturmak, gerekse yatay, dikey işaretlemeleri, gerekse yol çizgilerini yaparak özellikle trafik kazalarındaki yoldan kaynaklı yaralanmaları, ölümleri hiç olmasını arzu etmiyoruz. Azaltmak ve kırsaldaki yaşam konforunu, kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın yaşam kalitesini arttırmak. Temel amacımız buradaki özellikle gördüğünüz gibi bu hizmeti yapan operatörler, grader operatörleri, özel idaremizin mesai arkadaşlarımızdan çalışanları, işçilerimiz sağ olsun yoğun bir gayret gösteriyorlar. Ben sezonumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biliyorsun sen.
Tamam, görüşeceğiz inşallah.
Orayı açtırıyoruz ki araçlar arıza yapan olur. İşte
Yani aslında yazdan çok kar kışın var.
kar tabii çok fazla. En önemlisi o.
Yüksek köylerde özellikle.
Evet. Karı çok
Yani oraya asfalt yapmaktan